Ver IBAN'ını geri al lan paranı terbiyesiz. Aynen. Şimdi Prenses Hanım tekrar hoş geldiniz. Dayı İtalya'ya gittin mi? Yavrum İtalya'nın girişinde İtalya'nın nüfusunu yazan tabelanın sağ altında der. Dikkat der. Achtung Borno. Orada dayı var der. Ne diyor? Dayı kola içecek param yok, yardımcı ol. Ağır sert. Kola içecek paran yok, yardımcı ol. Yani sana dua edeyim ben yavrum ya. Valla. Bir tanesi ne diyor Sönmez? AS bilmem ne. Bak şimdi bizim arkadaşlar alacaklar seni yan odaya. Ananı yatırıp üstünden tepikleyecekler. Aynen. Ananın üstünde bak burada şebabı oynayacağız birazdan. Az dur, az dur. Şimdi alıyoruz seni. Evet. Bana asılan arkadaşlar, ben erkeklerden hoşlanmıyorum. Evet efendim. Sakaryalı demiş, bayan gelince hemen lehim teli gibisin dayı. Direkt gevşiyorsun diyor. Öyle bir şey yok. Asla öyle bir şey yok. Burada erkek kardeşlerimizin de selamını okuyoruz. Bayan arkadaşlarımızın da. Onu nereden çıkardınız? Tabii ki bir bayana karşı az bir şey kibar olmamız gerekiyor. Bunda yanlış bir şey yok yavrum ya. Olmaz öyle. Asi Mavi hoş geldin. Çok sevdiğim bir nicktir kendisi. Asi. Büyük bir ihtimalle Ankara'dan katılıyorsun, başkentten. Aynen. Burada arkadaşlar ağır chat yapacağız. Petek Hanım hoş geldiniz. Merhaba. <laughs> Petek Hanım, babanızın Allah belasını versin. Evden kaçabiliyorsanız kaçın. Benim şefkatli kollarıma gelin. Ben size huzur vereceğim. Evet. Petek Hanım'ı Berdel'le evlendirmişler arkadaşlar zorla. Kocasından nefret ediyormuş. Ben de kendisine evden kaçmasını söyledim. En güzeli. Ne yapacaksın amına koyayım? Otobüs biletin varsa çık gel. Ne diyor? Makarna zammı. Bu nasıl bir nick lan? Fakir ya Resulallah. Fakir ya. Aynen. Arkadaşlar gerçekten mübarek günde bu kadar küfürlü, bu kadar lüzumsuz yazı yazmanıza gerek yok. Yaptığımız chatten keyif alamıyoruz sayın flütçüler ya. Yunan Savunma Bakanı ne demiş? İçinde bulunduğu helikopteri bizimkileri taciz etmiş. Yapamaz. Bizim hava kuvvetlerimizden herkes korkuyor. Şunu söylemek isterim arkadaşlar. Bilmiyorum dikkatinizi çekti mi? Halil kardeşim sen de dikkatini çektin mi? O konuya barnak basabildin mi bugün programda? Şu lüzumsuz münafık piçi buradan atar mısınız arkadaşlar? 3732 sene bank oyun ona. Aynen. Helikopter kalp hastası için Samsun'a yazıklar olsun. Samsun çok kaliteli bir ilimiz. İçinde yaşayan delikanlılarıyla birlikte gerçekten Samsun'dan hiç böyle bir şey beklemezdik. Kadın elinde kazma sapı helikoptere hücum ediyor inme diye ya. Ulan devlet 150 bin lira benzin yakıyor, helikopter gönderiyor. 4 tane çalı orada yere düşse ne olur ya? Adam ölüyor, adam adam. Evet. İnşallah o karı da bir gün geberir. Devlet ambulans bile yollamaz ona. Dayı ver ağzımda gezdireyim diyor. Puh sana, ne pis adamsın sen mübarek günde.
Allah Allah, bu nasıl bir chat ya? Üniversiteli öğrenciyim, hocama asılıyorum, nasıl olacak? Çarpılırsın. Çarpılırsın kardeşim, hocalarınıza saygı gösterin. Hocalarınıza asılmayın. Öyle bir şey olur mu lan? Ne biçim adamsın sen? İnsan hocasına asılır mı? Birazdan da şey yapın, bakın buradan makinist. Ekranı dondurun, geriye sarın. Flüt çeken nick'i göreceksiniz. Büyük bir ihtimalle yan taraftaki bütün sıkıntılar bu alçaklardan kaynaklanıyor. Odamıza flüt atıyorlar. Yüklü miktarda. Aynen. O flüt atan 3-5 tane eziği atarsanız olay tamamdır. Ne diyor? Modemi söktü götürüyor monitörü. Sen ne diyorsun lan, adam odanın şifresini çalıyordu ya. Aynen. Ne demiş dayı?